Konuştum. <laughs> İleri mi konuştum?
Bir sonraki adımını tahmin edebiliyorum. O da benim aynı şekilde.
E yüzde evet.
Biz çok birbirimizi tanıyoruz.
Zaten az önce bir hızlı kayıt çektik.
Aa, evet bakın biz bugün ne çektik hemen size göstereyim.
Hızlandırılmış video. Orada konuştuklarımızı bir duysanız var ya.
Wow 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 kanka.
Öyle dedikodular konuştuk ki. Dur oğlum. Dur kafedeyiz, sessiz sessiz. <laughs> İnsanlar diyor ki bunlar ne yaşıyor ya?
Bunlar ne yaşıyor?
Oksijen komasına girdik. Berke de seni çok... Oğlum manyak mısınız? Tabii ki çok seviyorum Diloş'u. Prezeska thank you.
Kim ya? Thank you. Kızlar bugün takma kirpik taktım. Kanka hiç kirpikte hiç gözlerime iltifat etmedin sen.
Ben ama kanka nereden göreyim onları? Güzel, çok güzel gözüküyor.
Güzel mi?
Kanka ama hep güzelsin ya, o yüzden.
Ya.
Ya, ya klasik erkek bahanesi.
Çay isterim.
Çay. Bakar mısınız? Bakmazsınız, teşekkürler. <laughs>
Kanka işte bugün burada, bir gece burada kalınmaz ama değil mi yani?
Evet evet.
İki çay alabilir miyiz lütfen? Aa çok hızlısınız. Çok teşekkürler.
Gerçekten. Buyurun, buyurun. Allah öyle.
Yemek yaptım da arada.
Çok sağ ol, çok sağ ol.
Ya. Ne kadar tatlılar değil mi kanka? Ne kadar güzel ilgileniyorlar.
Evet abi. E, evet, evet.
Bayılıyorum buraya her seferinde. Artık biz buraya böyle kafamız böyle çıkıp geliriz yani.
Evet. Tamam şu biraz daha konuşursam be, biraz daha konuşursam bedava sponsorluk alacağız akşam.
Kimse kimseyi tanımıyor burada.
<laughs>
Ay yok canım zaten.
Kirpik markası demişler sana.
Kızlar e, kirpik markası Eyüp Protez Tırnak yazın. E, orada Ceyda var takip ettiklerinde. Orada kirpikleri var. Bakın dur bir dakika aşkım. Kızlar bakın.
Oğlum düşüyordum lan.
Sakin ol prens. Sakin ol. Sakin, sakin.
Şeker verir misiniz hanımefendi? Hava karardıkça ben çirkin gözükmeye başladım.
Şekerim benim ama yani.
Ya tabii ki öyle yani ama klasik erkek şeyi yani parmağını soksana kanka şeker yani. Aynen. Seni seviyorum.
Dişlerim kızlar ışıktan dolayı dişlerim böyle görünüyor aslında.
Seviyorum. Ya, ışıktan dolayı çirkin gözüküyoruz ya.
Aşk.
Abicim getir şunu şuraya.
Wow.
Ben gene iyi çıkmadım ya.
Getir şunu şuraya ama yani.
Ben yine iyi çıkmıyorum ya.
Al bebişim. Selena.
Arkadaşlar Selena.
Selena. Ay. Hızlı güzel. Evet ya bunlar bunları alacağız mı?
Ben çalacağım abi bunların bir tanesini.
Aslında da bile,
Buradan işletme sahiplerine sesleniyorum.
bilemedim ama ya.
Saç, eyvah saçlarım yine bozuldu.
Ay benim de kanka ya. Ama tarağım var. Tarak getirdim Allah'tan.
Kask şaka, kask şaka mı demişler? Yo gerçek.
Bak.
Ya bir şey söyleyeceğim. Gerçekten şu sosyal medya piyasasında bizim kadar iyi ikili kanka kardeş olan kız erkek arkadaşlığı var mı? Bana sadece anlatın ya. Bana sadece söyleyin abi. Ben yorum yapmıyorum.
Burada ne yapabiliriz? Şimdi biraz da şelaleye gidelim.
Kanka affedersin bir bok yapamayız daha da burada hava karardı çünkü.
Orada da bir nasıl durmak yok.
Yok diyorlar bak, yok diyor.
Yani.
Ya sizin var ya kalbinizi yerim ya, canımsınız.
Bize yılbaşı yemeğine davet ettiler.
Evet arkadaşlar yılbaşına gelir misiniz dediler, yok dedik.
Şimdi biz dedik ki kanka yılbaşında ne yapacağız?
Kanka yok dedik.
Yok sen de açık açık söyledin ama
Yani düşünür müsünüz dediler. Yok dedik. Ben dedim ki bizi yılbaşında bir iki yaka bir araya gelse ben gene buraya gelmem.
yılbaşında buraya
<laughs> Akşam kulüp var mı demişler.
sevmedin mi burayı?
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım.
Akşam mı?
Batuhan Berke Elma nerelerde? Melisa ya da Ecelerde. İsimler tamamen hayal ürünüdür arkadaşlar.
Nasıl?
Nasıl? Ben ben arkadaşlar ben düzgün bir insanım.
Kızlar çok mu beğendin saçlarını?
İşim gücüm olmaz. Tüm piyasaya denk. Biz ikimiz tek.
Tüm piyasaya denk yani.
Irmak'cığım teşekkür ederim canım benim.
Çok iyi. Berke üzer. Berke evet ya Berke.
Berkeler arkadaşlar.
Sen üzmezsin ama ya.
Yani bir sene boyunca ekranlarda sadece üzülen bir Berke gördünüz anasını satayım. Nereden çıkarıyorsunuz bu huyu? Yani bir sene boyunca üzülen bir insan izlediniz.
Bir kombin yaptım kanka. Aslında <gasps> ne yapacağız biliyor musun? Dışarıda flaşlı kendimizi çekeceğiz.
Aa evet.
Evet kanka, değil mi?
Evet bu lazım, bu lazım.
Böyle beni bir tane böyle.
Bunun şekeri niye az oldu? Ben hiç sevmem şekersiz çay.
Sen benim gibi, sen de benim gibi şeker ve tuz kullan.
Fena. Bak şeker ve tuz. Evet Diloş da yemekleri tuzlu seviyor.
Evet ya, bu kadar benzeyemeyiz ya.
Her şeyi şekerli seviyor. Ben de aynı.
Ben başkasıyla daha çok benziyorum ama.
İsim verme Tezcan. Arkadaşlar çay var. İçerseniz ben var, severseniz yani.
Aa,
Bir bakana, bir sorana, bir sevene, bir görene aldan. Oğlum şarkıyı da yanlış söyledim bu arada. Güzel söyledim değil mi ama?
güzel söyledi.
Aa. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Çok net söylüyorum. Yani biz Diloş'la ne zaman bir story story bir şey atsak istek kutuları.
Selen olarak bile böyle taşıyacağız.
Evet evet yüzde yüz. Bak Diloş'la ne zaman biz buluşsak D M kutusu var ya kitleniyor. Net söylüyorum.
Evet bak yine Filipin, Filipin, Filipin.
Arkadaşlar tamam Ferdi gibi yanlış söylemiş olabilirim. Siz orada ses tonuma bakın. Sesim güzel yani değil mi? Yanlış mı?
Ha.
Filipinlere sevgiler. <laughs> Mahal Dinkita. Buradan Katar'a çok kucak dolusu sevgiler. Katar'da bir kraliçe yaşıyor biliyorsunuz. Queen Nur. Ee, D A'ya çok sevgiler Arnavut'la. Sen tehlikeli bir hanımefendisin.
Ah, şeyim.
Ya siz var ya. Aa dedikodu. Aa dedikodu. Aa dedikodu. Aa dedikodu.
Aa dedikodu. Ne? Aa dedikodu. Ne? Aa dedikodu. Ne?